Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Kendo'nun bu sene çıkarttığı yeni seri e, rapalasını yirmi bir gramını tanıtacağım. Daha önce e, size bunun on dört gramını tanıtmıştım. Bugün de yirmi bir gramını tanıyacağım, tanıtacağım. Birkaç sefer kullandım. E, deneyimlerim nelerdir? Bu rapalanın eksisi artısı nedir? E, onu size aktarmaya çalışacağım tecrübe ettiğim kadarıyla. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce Kendo şu klasik e, rapalayı genelde üretiyordu ve İstanbul'da ya da Türkiye'nin diğer yerlerinden çok satılan e, buydu. Yani bu dombik rapala biraz daha az dalarlı, e, floating olması gerekiyor bunun çünkü sinking değil, derin dalarlı değil. Bunu üretiyordu. E, talepler üzerine e, dalarlıya geçti, geçti. Yani sinking modeline geçti. E, bu sene genelde e, bu bt minnow, Bit mi B T minnow ya da diye okunuyor. yüz on S e, ya da daha ufa doksan S, doksan beş S'i üretmeye başladı ve güzel de iş yapıyorlar. Tabii ki bunun artısı var, eksisi var. E, kullandığım kadarıyla arkadaşlar bakın bu rapalayı üç ya da dört defa kullandım. Boya kalitesi çok kötü. Bakın görüyor musunuz? Soyulmuş. Hani ben burayı bir yere de vurmadım yani. Ben çok temiz kullanırım. Burada kancalar hemen burayı aşındırdı. Bakın hemen altı çıkmış. Bakın üç dört defa kullandım bunları. Bakın kanca yerleri hemen çıktı. Ama şuna bakıyoruz mesela eskisine. Eskisine bakıyoruz mesela bu iki yıllık ya da üç yıllık bir rapala. Yani hala ufak tefek şeyler var. üç yıllık ama boyası ne kadar canlı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadarın aşılması normal üç yıl için. Ama bu dediğim şu üç dört defa kullandım. Şimdi eksi tarafı bir o. iki eksi tarafı. Önce eksilerinden bahsedeyim, sonra artılarına geçeceğim. Eksi bu. Birinci, ikinci eksisi arkadaşlar şu gagasına gerçekten klips takmak çıkartmak çok zor. Buna da bir çare bulunsaydı ya da en kötü e, gagasına şu an bunlarda yok gösterseydim. Şöyle bir tane şunlardan halkalardan takılsaydı ya da kendiniz takın arkadaşlar. Eksisi o. Üçüncü eksisi bence en önemli eksisi şu. Bunu internet ortamından elli altı T L'ye aldım. Ama Cengiz Balık bunu getiriyor. Türkiye'deki distribütörü. Bunu da bir eleştiri olarak söyleyeyim. Belki bunu dikkate alırlar. Ana bayisinde bu yetmiş bir lira. Bugünün e, tarihiyle tabii değişecektir illaki kurdan dolayı. Yani internet ortamında bunu sen getiriyorsun, sen dağıtıyorsun. elli altı liraya adam satıp bundan para kazanıyor. Ama sen ana bayisisin yetmiş bir liraya satıyorsun. Gerçekten bu eleştirilecek bir durum. Umarım buradan videoyu izleyip duyarlar. Bu eleştiriyi de dikkate alırlar. Biz ana bayisine niçin gidiyoruz? Biraz daha uygun alalım diye. Çünkü çok pahalı. Yani yetmiş lira.
Ee, bana sorarsınız peki fiyatına değer mi yetmiş liraya? Vallahi bu boya kalitesinden dolayı bunu biraz geliştirmeleri gerekiyor bu boya. Yani şu camsı bir boya, çok parlak, güzel bir boya. Ee, ultraviyole e, ışık boya. Çok parlak, sert bir boya ama e, çabuk dökülüyor. Oradan eksi veriyorum buna. Şimdi artılarına geçersek arkadaşlar. Şimdi artı taraflarına geçeceğim. Tabii hep kötülüyoruz ama <laughs> yani ben burada video çekiyorum çünkü ben buranın tem-, bunun temsilcisi değilim. Ben buradan bir para kazanmıyorum. Yani olduğu gibi aktaracağım size. İnternetteki gibi, yani bunun satanlar gibi o süper her attığımda balık geliyor gibi değil. Şimdi Allah için e, güzel balık alıyor arkadaşlar. Bir merada balık varsa muhakkak e, herkes gibi siz de alırsınız. Hatta herkesten çok alırsınız. Bu rapalayla özellikle gece. Güzel iş yapıyor. İkinci çok beğendiğim özelliği bu gagası. E, çok güzel yüzüyor arkadaşlar. Çok şahane yüzüyor rapala. Yani hiç balık olmasa bile merada bunu yüzdürmeniz bile size keyif veriyor. Tıkır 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 oltanın ucu e, sallanması hissetmeniz size acayip bir keyif veriyor. Bu ikinci artısı. Üçüncü artısı arkadaşlar kancaları. Kancaları gerçekten yani Kendo'nun daha önceki kancalarından da iyi. Kendo'nun biliyorsunuz kancaları hep iyidir. Bu Kendo'nun kendi kancaları da şu an. Şu sağ elimdekiler de. Kendo'nun zaten kancaları iyi olduğunu biliyoruz ama bu son zamandaki kancalar e, şahane. Yani böyle tutmanızda <laughs> geçmesi bir, kullanırken dikkat edin arkadaşlar. E, bir de beğendiğim tarafı e, ince, ince bir balık, tek lokmalık balık, buna e, çinekop özellikle çok seveceğini düşünüyorum. Bir e, eleştirim daha olacaktı. Beğendim, beğenmediğim tarafı. Açıkçası şunu tanıtırken e, söylememiştim kullanmadığım için. E, yani erimi normal, erimini beğenmedim arkadaşlar. Niye? E, ağırlık transfer merkezi, ağırlık transfer sistemi yok. E, ağırlığı sabit, yani bilye oynamıyor. İçinde sabit bilyeler. E, uzağa fırlatırken şöyle salak salak e, döne döne gidiyor böyle. O da yavaşlatıyor ve uzağa düşmüyor. Ama transfer sistemi olsa şu eskiler gibi şöyle görüyorsunuz. Şu fırlatınca bilyeler biliyorsunuz şuradan arkaya çarpıyor. O vuruşla, o ağırlıkla rapala daha fazla uzağa gidiyor. Ama bunda yok. Bu yenisinde yok. Yani rüzgarlı bir merada kullanıyorsanız çok uzaktan balık almayı düşünmeyin. Eğer balık yaslanmışsa kıyıya takır takır alırsınız. Bir, bir kötü tarafı da o. Arkadaşlar bu açtım. Bu da hiç açmadım, sıfır nasıl gözüküyor bir de onu göstereyim size.
Şimdi farkı görün. Yani çünkü ben bunu üç defa kullandım. üç defa da bayağı yıprandı. Şimdi bu da sıfır, görüyor musunuz? Ne kadar güzel parlıyor. Bakın. Hiç açılmamış, kullanılmamış. Bir de şuna bakın. üç dört defa da ne hale geldi. İşte ben bunu eleştiriyorum arkadaşlar. Hani yoksa bir markayı kötülemek değil. Ben kendim görüyorsunuz yani e, sadece bu sene hiç olmasın iki bin T L'lik ben e, bu mağazadan, yani Cengiz Balık'tan en az iki bin T L'lik bu sene alışveriş yapmışım. Hani eleştiri derken markayı kötülediğimi sakın e, anlamayın. Bir de bunun ufağı var kanalımda arkadaşlar. Onun e, tanıtımını da yaptım. Şunu on beş gramı. Bu da özellikle aynısı, birebir aynısı on beş gram, on altı gram, hatta on beş nokta yedi falan. Çinekop'ta deli iş yapacağını düşünüyorum. Henüz Çinekop başlamadı İstanbul'da. Ee, çok deli iş yapacağını düşünüyorum. Bunda da ağırlık transfer sistemi yok. Aynı şekilde birebir e, kopyası ufağı yani. Bir de bunun en ufağı var biliyorsunuz Zero'nun. O da yetmiş S'ler falan da var. Onlar da L F için aynı sistem. Yani eksisiyle artısıyla bu şekilde arkadaşlar. Sizin de bunun altına ekleyeceğiniz bir şeyler varsa lütfen e, geri bırakmayın fikirlerinizi. Yorum olarak ekleyin. E, videomu beğenirseniz kanalıma da abone olursanız bu ve benzeri videolar gelecektir. E, bize tavsiyeleriniz varsa da bekleriz. Kendinize iyi bakın. E, bu benzeri ve videolar yine gelecektir. İyi günler dilerim.